Fahri abiye geçmiş olsun için. Kendisine bir hayat borcum var.
Hayat borcu ha. Fahri abi. Hızır Ali'nin eski yengesinin sana bir can borcu varmış. Ben bahçedeyim.
Buyur abla gel. Abla, bu iş bitmeyecek mi?
Bitecek abi. Baksana başımıza gelenlere. Dün Hızır Ali, bugün sen. Zaten boşanmasak da ya İlyas ölecek ya ben öleceğim. Belli ki bu hayat boşanma davasından daha kısa sürecek.
Allah'ını seversen boşanma davası